Saatlerimiz onu gösteriyor. Ülkede bu sabah devam ediyor. Dünkü gergin duruşmanın ardından Ergenekon davasına devam ediliyor. Ayrıntıları Silivri'de bulunan Süleyman Tunç bizlere aktaracak. Süleyman, seni dinliyoruz.
Günaydın Merve Kondak. Silivri'de dünden eser yok diyebiliriz. Dün burada çok yoğun bir kalabalık vardı ve dün buraya biz canlı yayın aracımızla girişte zorlanmıştık ki bizim aracımıza da bazı saldırılarda bulunmuştu. Ancak bugün dünden bir eser yok. Dün hem içeride hem de salon dışında yaşanan gerginlikler sebebiyle mahkeme yarıda kesilmişti. 4 kez mahkemeye ara verilmişti. Bugün dünden kalan bir eser yok dedik. Hemen şunu aktarayım. 66 tutuklu 275 sanıklı Ergenekon duruşmasının 271. Davası bugün görülmeye başlandı. Yaklaşık 10 dakika önce duruşma salonunda tekrardan dava görülmeye başlandı. Aslında dün savcıların dava hakkındaki esas mütalasını vermesi bekleniyordu ama bunda iki mütalasını veremedi savcılar. Bunda iki önemli husus var. Bunlardan bir tanesi hem salon içindeki gerginlik hem de salon dışındaki gerginlikti. Salon içinde yaşanan gerginliğin sebeplerinden bir tanesi de Ergenekon iddianamesine iki yeni iddianamenin daha eklenmesini istemesiydi savcının. Bu iddianamelerden bir tanesi Danıştay saldırısını gerçekleştiren Alparslan Aslan'a Glock marka silah temin ettiği öne sürülen Metin isminde bir kişinin orada iddianamesinin yayınlanmasıydı. Diğer ikinci iddianame ise Karagümrük Çetesi'nin iddianamesiydi. Avukatlar bu iddianame, yani savcıların bu iki iddianameyi mahkeme heyetine sunmalarına karşı çıktılar ve bu sırada da mahkeme iki kez ara verildi bu iddianame sebebiyle. İlerleyen saatlerde ise hem duruşmaya normal ara verilmesi hem de avukatlarla gerek seyircilerin gerekse mahkeme heyeti arasında yaşanan gerginlikler sebebiyle duruşma bugün ertelenmişti ve savcılar mütalasını sunamamışlardı. Dava savcısı Mehmet Ali Pekgüzel dünkü duruşmada mütalasını sunamadı. Hemen onu tekrar aktarayım sizlere. Savcı Pekgüzel Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yazı yazılarak Darbe ve Muhtıralar Araştırma Komisyonu'nun rapor ve eklerinin dosyaya gönderilmesini talep etti ve dava hakimi de dava hakimi Mahkeme Başkanı Hasan Hüseyin Özes'e duruşmayı bugüne saat 9.30'a erteledi. Dün en son yaşanan gelişme avukatların dinlenmesiydi, avukatların itirazlarının dinlenmesiydi. Bugün yüksek ihtimalle tekrardan kaldığı yerden, yani avukatların dinlenmesinden başlayacak mahkeme tekrardan. Bugün beklenen tabii ki savcıların mütalasını sunması. Ama ilerleyen saatlerde savcılar mütalasını sunabilecekler mi? Yoksa iddianameler mi okunacak? O ilerleyen saatlerde belli olacak. Avukatların itirazları dinleniyor. Aslında dün duruşma arkamda görmüş olduğunuz büyük salonda yapılıyordu.
Fakat bugün KCK duruşması olduğu için duruşma küçük salona alındı. Şu anda orada görülmeye devam ediyor. Burada da çok sakin bir ortam var. Düne nazaran daha sakin bir ortam olduğunu söylememiz gerekiyor. Dün biliyorsunuz hem basın mensuplarına burada bayağı zorlama bulunmuştu. Hem de dışarıda jandarma ekiplerine zorlamalarda bulunmuştu. Gergin dakikalar yaşanmıştı. Dışarıda toplananlar salona girmek istemişlerdi. Jandarmalar da bunları engellediği için büyük arbede çıkmıştı. Biber gazları kullanılmıştı. Ancak dünden alınan bir ders var. Bugün jandarma ekipleri bölgede yoğun güvenlik önlemleri almış durumda. Buraya gelen yollarda jandarmalar belirli aralıklarla nöbet tutuyorlar. Sürekli olarak denetimlerde bulunuyorlar. Hemen sizlere onları aktarayım. Dava yaklaşık 10 dakika önce başladı. İlerleyen dakikalarda gelişmelere göre sizlere davanın durumu ile ilgili ve neticesiyle ilgili bilgi vermeye devam edeceğiz. Merve Kondak.
Peki Süleyman Tunç, teşekkür ediyoruz aktardıkların için.